Selamun aleyküm arkadaşlar. Metin2 tr Safir'in 23. bölümüne, son bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu Safir'in son videosu olacak. Çünkü yeni sunucu, geçici sunucuya başlayacağız. Orada 3 ay boyunca tryhard bir şekilde farmlayacağız. Yeni sunucu çok mantıklı. Kuvvet yankıları var. Ayrıca bossların ve slotların canı %40 az ve sana daha az hasar vuruyorlar %40. Ayrıca sunucu dropları daha yüksek, daha rahat ETP ayışı gibi farmlar yapabileceğiz. Ayrıca çok fazla çırak sandığı veriyor. Çok fazla münzevi efsun veriyor. Kötü ruh kovma veriyor. Bilgelik veriyor. Her şeyi çok fazla veriyor. Artı 12 zırhtır, kasklı yapabiliyorsunuz ve skill'leri p'lemek çok maliyetsiz oluyor yani. Çok mantıklı oluyor. O yüzden yeni sunucuya gireceğim. Orada tryhard bir şekilde başlayacağım. App'le, yüksek app'le Safir'i bozacağım. Sura'yı, şamanı bozacağım. Ben de biraz F vardı. Kendi cebimden de biraz takviye yapacağım. Buradan da app kuponu toplayacağız abi. Şimdi paramız vardı. Şu parayla biraz bir app toplamaya başlayalım. Ondan sonra itemleri falan pazara atıp satacağız. Yeni sunucuya güzel bir şekilde başlıyoruz abi. Like'ınızı, yorumunuzu atıp kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yeni sunucuda tryhard videolar gelecek. Ben de canlı yayın açacağım zaten yarın açılışta. Şöyle biraz app alalım. Bunlar hazırlanıyor diyor. Şöyle şuradan alabildiğimiz kadar biraz bir K app toplamak istiyorum abi. Paramız zaten var. Daha da bayağı bir fazla paramız olacak. Safir'de app kuponları çok ucuz. Ucuzken toplayalım abi. Çünkü bunlar pahalanacak. Şöyle biraz toplayalım. Gidip won çevireyim. Biraz daha alayım abi. Bunları güzelce değerlendireceğiz bu app'leri. Güzel olacak. Baya baya iyi olacak. Bu app'lerle güzel şeyler, güzel planlar yapacağız inşallah. Güzel planlarım var yani. Daha çardaki bütün itemleri satacağım. Simyaları falan sökeceğim. Güzel bir para gelecek. Kendi cebimden de yapacağım. Böyle 30-40K, 50K app'le falan başlamayı düşünüyorum. 3 ayda çok iyi yerlere geleceğiz. Bayağı tryhard bir şekilde oynayacağım. Hangi karakter başlayacağımı şu an karar vermedim. Ya Ninja başlayacağım ya Şaman başlayacağım. Çünkü hedefim Hydra olacak. Hydra falan olacak. Yani yüksek bossları keseceğim. Orada artı 10 boost tılsımı da veriyor. Oradan biraz Ruby Karavan'a geçeriz. Ya Bagja'ya falan geçirmeyi düşünüyorum. Bakacağım duruma göre. O şekilde ilerleyeceğim. Ama büyük ihtimal Ruby'ye geçiririm diye düşünüyorum. Şöyle bir döviz bursundan bakalım. Şöyle bir yangı 10'a diyelim. Şöyle bir 12 won daha çevirirsek. Tamam. Şöyle bir app kuponu da alalım abi. Güzel planlarım var. Güzel videolar, güzel yayınlar yapacağız abi. Yeni sunucu bizim için iyi olacak. Hem de kanalımız için daha iyi olacak. Orada daha hızlı, daha şey şampiyona kasıp yukarıya gireceğiz inşallah. Çok güzel şeyleri var yani özellikleri var. Onun için yeni sunucuya gireceğim. Burayı bozduğum için bana kızmayın abi. Kusura bakmayın. Daha güzel içerikler için yapıyorum bunu. Haberiniz olsun yani. Şöyle bir tane daha aldığım zaman kaç won kalıyor? 6 won 44 M kalıyor, tamam. Sıkıntı yok. Bunları bir topladık abi şimdi. İtemleri sattıkça daha da gelecek. Güzel bir pazar kuracağım birazdan. Burada bayağı bir itemim var. Sağlam itemlerim var. Bunlardan güzel paralar gelecek abi.
Böyle simyadan da altyapım falan vardı arkadaşlar. Bayağı bir altyapım falan var. Onları bir değerlendirelim istiyorum. Korları açacağım şimdi. Şöyle bir korları açalım. Şöyle bir korları açalım bakalım bir şeyler çıkacak mı? Burada yine bayağı bir korum var. Şunları da bir açayım. Bir antika yakut falan çıkarsa güzel olur. Ne kadar para çıkarırsak o kadar karımız olur bizim için. Şu an ne kadar para yaparsak o kadar iyi. Hep kuponlar ucuzken pahalanmadan yarın sunucu açılacak çünkü. Hemen bunları paraya çevirmemiz lazım her şeyi şu anda. Şöyle bir bakalım neler çıkaracağız. Buradan bu şekilde gelmiş abi. Bakıyorum Yakut'un altyapısı var. Güzel şeyler çıkabilir. Ametist'ten bir şey çıkmaz abi. Onyx'ten çıkabilir. Bunların hepsini üste atıyorum. Antikaya atarken görüşürüz. Şöyle arkadaşlar hepsini Ender'e attım. Birlikte bir antikaya deneyelim. Şöyle Onyx'i deniyorum. Geçti, çok güzel. Şöyle Safir'i deniyorum. Safir de geçti, çok güzel. Yeşim deniyoruz. Şöyle hop yeşim de geçti. Şuradan bir elmas. Elmas yandı. Yakut. Sen önemlisin bak. Sen geç hadi sen geç. Yakut da geçti. Sen adamsın abi. 65-70 bir kor açtık abi. Şöyle bakalım. 1, 2, 3, 4. 4 tane antika aldık. Tertemiz. Buradan da çok güzel para gelecek. Peti meti her şeyi satacağım abi. Şu kutsama kağıtlarını falan satacağım. Bineği falan satacağım. Yapbiler mapbiler bu itemleri falan, şaman itemlerini hepsini satacağım. Şu simyaları da sizlerle birlikte bir sökelim abi. Şuradan bir 10 tane kerpeten alıyorum. Şöyle bakalım çıkacak mı? Ön tarafı tamamen boşaltacağım. Yani dolduracağım şöyle potlarla. Şöyle şurayı bir dolduralım. İnşallah yakut falan çıkarsa 40-45 won para yapıyor. Bizim için önemli abi. Şöyle sohbet satırını gizleyeceğim. Sohbet gözükmesin abi. Şöyle şuraya alacağım. Sökeceğim, bakmayacağım abi. Umarım çıkar. İlk yakuttan başlıyorum. Söktüm. Şöyle hızlı hızlı söküyorum abi. Bakalım hangileri çıkacak. Ametistle yakut çok güzel para ediyor. İnşallah hepsi yanmaz. En azından biri çıksın istiyorum. Şöyle Misti'ye geldim. Onyx çıkmamış. Ametist çıkmamış. Şöyle bakıyorum yeşim çıkmış. Yakut çıkmış. Çok güzel. Çok iyi. Tamam. Çok çok iyi. Yakut'la yeşim çıkmış. Güzel. Bunlar güzel para ediyor. En azından Yakut şu an 45 won falan. Yakut'un çıkması çok güzel oldu. Bu Yakut bize neredeyse 5K falan aldıracak. Gayet güzel. Gayet güzel. Yakut iyi oldu. Bunları direkt pazara atacağım abi. Buradan tertemiz para gelecek. Bizim pazarımızda zaten vardı galiba. Ya da premium dükkan bitmiş. Açarız bir premium dükkan. Sıkıntı yok. Gayet güzel oldu. Gayet hoş oldu. Mükemmel abi. Mükemmel. Çok hoş oldu. Aşırı çok hoş oldu. Bunu beklemiyordum. Gerçekten Yakut'un çıkması beni şaşırttı. Ama güzel oldu abi. Şöyle arkadaşlar şamana geçtim. Bunda da biraz kor var. Altyapı yok ama açacağım yine de. Bunu da itemlerini falan ayırdım. Bu itemlerden çok güzel para gelecek. Sadece Yakut 45 won. Onun dışında bu kuşak 25-30 won ediyor. Şu tılsım 30 zodyak 20 düşüş 5 savunma. 15 buz tam zodyaklık 25-30 won.
Bu ediyor. İtemler sağlam itemler. Yani güzel bir para gelecek. Safir'e gerçekten bomba, yeni sunucuya bomba bir giriş yapacağız gerçekten. Onun dışında bunda şöyle göstereyim. 191 set Yutnori var. Bunları da oynayacağım. Gelen gümüşleri, altınları satacağım. Buradan da güzel para gelecek. Yani toplam kendi cebimden de hep çekerim. Cuma, cumartesi happy gelir büyük ihtimal. Yani böyle bir 50k 100k ile falan yeni sunucuya hard bir şekilde gireceğim. Büyük ihtimal Ninja oynarım. Hidralık seri yaparız. Ya da düşüneceğim yani, bakacağız. Skorları seri bir şekilde açalım. Bakalım bir şey çıkacak mı? Belli olmaz. Bir tane bile antika çıkarsa bizim için kârdır abi. Hiç belli olmaz yani. Şöyle seri seri açalım. Bir antika bir antikadır. 2-3 won demeden şu an her şeyi paraya çevirmem lazım benim. Hep kuponu ucuz gördüğünüz gibi 8 won falan hep kuponu. Şöyle bir altyapı çıktı. Bakayım yontulmuşlara falan. Yontulmuş var. Ender zaten çıkmıyor diye biliyorum. Bir tane antika Onyx şey varmış. Ender Onyx'imiz varmış. Güzel, ben bunları bir üste atayım. Ender'de görüşürüz. Şöyle hepsini attım abi. Ender olarak bir antika şey deneyebiliyoruz. Elmas deneyebiliyoruz. Yeşim deneyebiliyoruz. Ondan sonra Grana deneyebiliyoruz. Onyx deneyebiliyoruz. Onyx'ten başlıyorum. Geçti, çok güzel. Böyle Grana yandı. Ondan sonra yeşimi atıyorum. Geçti, çok güzel. Elmas da geçerse güzel para abi. Hop, elmas yandı. Sağlık olsun. Buradan da kaç antika aldık? Bir tane antika aldık. Para paradır her türlü. Gayet güzel. Ben şimdi her şeyi Sura'ya aktaracağım. Ne var ne yok. Tüm çarları, depoları boşaltacağım. Güzel bir pazar kuralım abi. Şu an 5K hep Sura, 5400 hep Sura da var. Sonuçta bir 2K hep de bunda var abi. Şöyle göstereyim, 2K hep de bunda var. Toplam 7400 bir epimiz var. Onun dışında bunda 7K marka, Sura'da da 16K marka var. Şu an 7400 epimiz var. Her şeyi sattığımız zaman büyük ihtimal dediğim gibi 50-100K eple başlayacağız yeni sunucuya. Güzel bir giriş yapacağız yani. Her şeyi ben bir ayarlayayım. Ondan sonra geliyorum. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Pazar kurmaya devam ediyorum ama Şaman 90 level olmuştu biliyorsunuz. Onun 90 sandığını açtım. Ve Twitch droplarına falan gelen Efsunlar vardı. 19 tane Efsun var. Bir tane de Sura'da var. 20 tane Efsun. 20 tane de arttırmamız var. Bunları değerlendireceğiz. Arttırmalarla 5 Efsun item yaparız. Satarız. Para gelir oradan. Arttırmaları o şekilde değerlendiririz. Efsunları ya Zodiac'e atacağım. Zodiac silahını atacağım ya da bir tane kankana falan atarız. Onun dışında elimde kutsama var 6-7. Bunda birini atmaya çalışacağım. Manileri de ya kendim yaban domuzu alacağım. Paradan yansıtacağım ya da başkalarına 1.5-2 won'dan yansıtacağım. Şu parlak parça sandığını atalım. Gri parlak parça çıktı. Pek para etmez. Onun dışında 90 sandığından kol çıkıyordu 11 tane. Onlardan bir bakalım, üste gidelim. Yine bir şey çıkarabilecek miyiz diyecektim. Para yok yanında. Biraz sonradan para alıp geliyorum. Buradan antika yakut çıkarma ihtimalimiz var. Şöyle bir üste atalım bakalım simyaları. Parayı aldım Sura'dan. Şöyle bakalım. Bir antika yakut gelirse buradan temiz olur bu arada. Şöyle şunları bir atalım. Buradan bir şey gelir mi bilmiyorum. Deneyelim abi.
Buradan bir şey gelmez. Aynen. Sadece altyapı olur. Buradan zaten bir şey alamıyoruz. Buradan kestere bir şey alamayız. Aynen. Yeşimden de bir şey alamıyoruz. Elmastan da alamıyoruz. Bir tek Yakut'tan şans var. Şöyle bir deneyelim bakalım. Buradan bir ender gelir mi? Bir ender gelir mi? Allah belanı. Tüh. Bir ender gelse antika yakut denerdik. Sağlık olsun. Arkadaşlar şöyle arkadaşlar 3 günlük yaban domuzu aldım. Buna mani yansıtacağız. 1.5 won'a satacağız. Yansıtma parası benden 30 M vereceğim. Yani 1 won 20 M kar etmiş olacağız. Ben elimde 3 tane mani var. Bunların hepsinden 1 won 20 M kar ettiğim zaman 360 M. Buradan kar etmiş oluyorum. Kutsamayı da 1 won'a satarız 460 M. Yani 5 won para gelir. Bunları da değerlendireceğiz bakalım. Böyle bir yansıtalım. Buraya domuzu koyuyoruz. Buraya money koyuyoruz. 30 M para istiyor abi. Böyle yansıtıyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun arkadaşlar. Gidelim hemen satalım. Buradan bir won 20 M'imizi alalım. Kaldı 2 tane money. Bunların hepsini paraya çevireceğiz inşallah. Şöyle arkadaşlar 1.5 won alalım. Normalde 2 won 2.5 won'a yansıtıyorlar. Ben uyguna yansıtıyorum. Direkt elimden çıksın diye. Arkadaşı da hayırlı ve uğurlu olsun. Şöyle verelim. Şöyle arkadaşa da 2 tane money yansıtacağız abi. Şöyle kaplanlarını aldım. 2 tane money yansıtacağız kendisine. 1 won 20 M'den arkadaşa uyguna atıyorum. Benim de elimden çıksın, arkadaşın da işi görülsün. Uyguna atalım abi. Şöyle de arkadaşlar 2 won 40 M alıyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun kendisine. Teşekkür ediyorum. Videodan buradan selam olsun. Arkadaşlar satış oldukça pazardan parayı alıyorum. Şöyle size göstereyim. Kurduğum pazarı sürekli bir şeyler satılıyor. Yaban domuzu satıldı az önce 3 won'a mani yansıtmalı. İşte pazara itemleri koyuyorum. Simyaları koyuyorum. Daha bayağı bir satılacak şeyler var. Satıldıkça parayı alıyorum yani. Şöyle üstümüzde zaten 12 won 302 M para oldu. Yaban domuzlarını falan sattık. Yine biz bir app alalım kendimize. Sattıkça app kuponu toplayacağım bir K app. Böyle böyle bayağı bir app toplayacağız inşallah. Çünkü yeni sunucu açılıyor. App'ler piyasası artacak. Artmadan şu an ne kadar toplarsak o kadar kârdır. Bir tane daha alalım şöyle. Hatta bu app'leri kullanalım biz. Yer çok şey yapmasın. Böyle bunları kullanalım. 2 K app'te şamanda var. O da zaten bize fayda sağlayacak. 2 ayda oynayacağım zaten. İkisini şampiyon 1'e atacağım. Şu an burada gördüğünüz gibi bir 6300 hepimiz oldu. Burada 16292 de marka var. Kaplan parası da var. Bu markadayla da 55 tane müzevi alabiliriz. Veya eksiklerimizi alabiliriz. Lazım olacak yani. Şu an 6300, 8300 bir hepimiz var. Daha da toplayacağız bakalım. Satış oldukça kayda girip sizlere göstereceğim. Ben pazarı kuruyorum. Pazardan şöyle artı 0 bir Zodak'ya aldım. 66 M buna bir efsun deneyeceğiz. Belki güzel bir şeyler gelir. Kâr ederiz. Etmesek sağlık olsun. Onun dışında bu tahta kolye artı 9 5 efsunların tanesi 2 won 2.5 won ediyormuş. Bunların düzü 50 M falan. Bunları da arttırma atacağım. Böyle satmayayım. Şöyle bir tane atalım bakalım. 18 ortalamayla başladık. İnşallah güzel bir şekilde şamana geçiyorum. Şöyle ekranı şamana verdim. Hadi bakalım bismillah. İnşallah güzel bir şey yakalayabiliriz. Şöyle 15 tane bağlıyla başlayalım ilk önce. Hiç yüksek ortalama yakalayamadım şu oyunda. 30 ortla başladık. 30'da durmayacağım. 30 para etmez. Şöyle bir 40, 45, 50. Ulan millete patlıyorsun. Bize de patla be. Şöyle bir 45, 50.
Böyle herkese patlıyorsun. Bu zamana kadar hiç patlatamadım. 17 beceri geldi. 17 beceri. 17 beceri de para etmez ki. Ne yapayım ben 17 beceri? Güzel bir ort vermez misin? Vermedi. Sağlık olsun. 4 tane daha var. Bu 4 tane atsam mı? Atayım hadi. Nasıl olsa Safir'i bırakıyoruz. Bir şey gelmedi. Sağlık olsun. Denemiş olduk. Bunu tekrar pazara atarız. Böyle arkadaşlar bu ikisini 4 efsun yaptım. Böyle pazara atacağım. Yayı da 4 efsun yaptım. Böyle pazara atacağım. Bir de 2 efsun şey aldım. Bilezik aldım. 4 tane arttırmam kalmıştı. Bakalım bunu da 4 efsun yapabilirsek bunu da bu şekilde satarız. Sonuncu geçsin bari. Yapacak bir şey yok. 3 efsun kaldı. Elimde galiba büyük ihtimal arttırma yok daha. Yine bir bakarım abi. Varsa bunu da hallederiz. Yoksa pazara atarız. Arkadaşlar şöyle çok elit bir pazar kurdum. Ne var ne yok. Bütün itemleri attım. Sadece petim kaldı. Bunu da nakliye alıp birazdan atacağım. Bunu da 11 won'a almıştım. Yine 10 won 11 won'a falan pazara atarım. Satılır rahat bir şekilde. TP'si güzel, defansı güzel, berserker talemi falan var. Alırlar. Çok güzel bir pazar kurdum. Burası bana gerçekten çok güzel para kazandıracak. Yani 250 won'a yakın para gelecek. Buradan 200-250 won civarında bir 6K hep toplamıştık zaten. Bir yaklaşık 30K'ya 40K'ya yakın hep toplayacağız. Kendi cebimden de çekeceğim. Yani 50K, 60K veya 100K artık kendi cebimden ne kadar çekeceğime bağlı. Hep olursa bağlı. %25 mi gelir, %30 mu gelir? Yani yeni sunucuya tryhard bir şekilde başlayacağız. Yüksek bir app'le başlayacağız ve gerçekten güzel şeyler yapacağımızı düşünüyorum. Burası satılsın. Ben satıldıkça size gösteririm. App kuponlarını birlikte toplarız abi. Umarım güzel şeyler başarırız yeni sunucuda. Şimdi arkadaşlar çarlarda bir şey kalmadı. Suriye'de Şaman'da tamamen bozdum. Her şeyi pazara attım zaten. Her şeyi sattık abi. Şimdi sadece Yutnori seti kaldı. 191 set var burada. Bunları oynamam bir 4-5 saatimi alacak büyük ihtimal. Belki daha fazla artık bilmiyorum. Bir yandan film izleyip bir yandan bunları oynayacağım. Kaç tane altın çıkacak? Kaç tane gümüş çıkacak? Bunları kaç tane bronz çıkacak? Bunları sizlere göstereceğim. Bunları da pazara atarız. Buradan en azından bir 2-3 bin parası gelse güzel olur. Yani tertemiz olur. Bizim için fayda, ne kadar toplasak o kadar iyi. Bunları da oynayacağım. Zaten etkinliğin bitmesine bir gün 22 saat kaldı. Bunları da aradan çıkarayım. Tek keşke 5'li 10'lu oynama olsa da rahat rahat oynasak ama biraz uzun sürecek. Ben sonucu size gösteririm. Arkadaşlar Yutnori'leri oynamaya devam ediyorum. 2 tane altın, 4 tane gümüş oldu. Bunlar uzun sürecek. Hepsini bu videoda gösteremeyeceğim ama oynuyorum. Haberiniz olsun. Buradan çıkanları da satacağım. Pazara atacağım. App kuponu alacağım. Onu da söylemiş olayım. Burayı da paraya çevireceğiz yani. Onun dışında Sura'da biraz satış olmuş bir app kuponu daha alalım hemen. Böyle Sura'da satış olmuş bir 15 won daha. Bir tane daha bir KYP alalım. Onu da kullanalım. Yani yeni sunucu çok aniden açıldı. Biraz erken açıldı. Normalde Kasım'ın ortalarında falan açılıyordu. Bilseydik daha erken, erken hazırlık yapardık. Safir'i bozardık. Bilmiyorduk. O yüzden biraz kötü oldu. Ama yapacak bir şey yok. Artık kaç hep hazırlayabilirsek o kadar app'le gireceğiz. En azından şu an başlangıç app'im var. 7230 bunda var. Bir 2K'da Şaman'da var. Yani bir 10K app'te falan bir başlangıcımızı yapacağız. Onun dışında Safir satıldıkça Buradan app takviyesi yapmaya devam edeceğim. Bir de Happy Horse geldiği zaman kendi cebimden de app yapacağım. App takviyesi yapacağım. Bir 50K app'le falan başlarız diye düşünüyorum. Belki de 70-80K da olabilir. Daha buradan çok para gelecek. Şu kuşak 20 won, işte zehir 37 won, tılsım 35 won. Buradan simyalar satılacak. Gördüğünüz gibi. Buradan bayağı şeyler gelecek. Burası burası satılacak. Buradan yaklaşık bir 70-80K hep gelir yani. Öyle söyleyeyim. Daha yurt noylar falan satılacak. Yani güzel app'ler gelecek. Ben satış oldukça app kupon almaya devam edeceğim. Video bu kadar olsun. Yeni sunucuda görüşmek üzere. Like'ınızı, yorumunuzu atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yeni sunucunun ilk videosunda görüşürüz.